Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle çaylı kek yapacağımız. Malzememiz 2 adet yumurta, 1 su bardağı şekerimiz. Güzelce çırpıyoruz. Şimdi yağımı döküyorum. Bir yandan karıştırıyorum. Bir bardak demli çay, sırf dem var arkadaşlar. İyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, iyice çırptım. Şimdi kabartma tozumu ve evet arkadaşlar, vanilimi ve kabartma tozumu koydum. Şimdi unumu ilave edeceğim. 2 bardak un koyacağım. Ve iyice çırpacağım. Evet arkadaşlar, şimdi isteğe bağlı çikolata parçası koyacağım. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Şimdi önceden yağladım kalıbıma dökeceğim. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi fosur fosur yumuşacık. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.